Şimdi size anlatacağım taktik ders başarısını yükseltmek için bir veliden geldi. Bir gün Yozgat'ta seminere gitmiştim ve çıkışta bir veli yanıma geldi. Bana dedi ki hocam benim ilkokula giden bir çocuğum var. Ders başarısı çok düşüktü. Ama hocam ben bir uygulama keşfettim. Bir uygulama yapmaya başladım. Dersleri bir ayda zirve yaptı. Şu an müthiş notlar getiriyor dedi. Ben de bu durum karşısında çok şaşırdım. Ve dedim ki siz ne yaptınız? Ben bir kırtasiyeye gittim hocam dedi. Ve bir yazı tahtası, ayaklı yazı tahtası aldım, eve geldim. Çocuğumu yanıma çağırdım. Dedim ki bak evladım sen derslere gidiyorsun. Herhalde hocaları çok dikkatli dinlemiyorsun. Sonra zayıf zayıf notlar geliyor. Biz bu duruma çok üzülüyoruz demiş. Bu arada bu veli ne dememiş? Çocuğunu suçlayıcı ifadeler kullanmamış, çocuğunu yargılamamış, çocuğunu el alemin çocuğuyla kıyaslamamış. Sadece üzüldüğünü belirtmiş. Ve devamında da şunu söylemiş. Bak demiş, bundan sonra sen derslere gittiğinde hocalarını çok dikkatli dinle. Ve akşam geldiğinde bu tahtanın başına geç. Sen bizim öğretmenimiz ol, biz de senin öğrencin olalım. Ve o gün ne öğrendiysen gel bize anlat demiş. Akşam annesine babasına ders anlatmak için okula gittiğinde hocalarını o kadar dikkatli dinlemiş ki bir de akşam gelmiş anlatmış. Dolayısıyla bir tekrar yapmış ve bir ay içerisinde bütün dersler düzelmiş, notlar yükselmiş. Bakın, eğer sizler bir kitabı anlatmak için okursanız, bir dersi anlatmak için dinlerseniz, bir konferansı anlatmak için dinlerseniz o derse, o konferansa, o kitaba çok daha iyi konsantre olursunuz. Öğretmek en iyi öğrenme metodudur.